Herkese selamlar. Bugün Eymen'le birlikte UNO oynayacağız. Daha önceden bunun videosunu çekmiştik Eymen'le birlikte, hatırlarsınız. Şu an bugün Eymen'le birlikte UNO oynayacağız. Bunun beşincisini çekiyoruz değil mi Eymen'cim?
Evet. Resmen aylardır, iki aydır UNO çekmiyorduk.
Ve bugün çekeceğiz arkadaşlar. Eymen'cim hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Bu arada yorumlara yazıyorsunuz Stumble Guys oynayın dedi ama ben Stumble Guys sevmiyorum çünkü oynamayacağım.
Stumble Guys'ı oynuyordu eskiden. Ben e, lisedeyken mesela bir tane arkadaşım vardı, liseden arkadaşım. Onunla birlikte oynuyorduk. Hatta ben Stumble Guys'ı bıraktım. Aslında güzel oyun ama ben bıraktım, artık oynamıyorum. Eymen de oynamıyor.
Evet.
Ama oynuyordun değil mi eskiden?
Evet, artık Among Us oynuyorum.
Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eymen'le birlikte oyun oynayacağız. üç turdan oluşacak.
Evet, üç tur olacak.
Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videomu like atmayı unutmayın. Devamı gelecek.
Evet. Ama siz, siz bak bak siz ama bak görüyorum orada. Like atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz da böyle ama
Bak Eymen kızıyor. Eymen kızıyor.
bak ben şeyden gördüm. S S G'den gördüm, onu öğrendim. Bak bak. Bak hala şey abone olmuyor ve like atmıyor. Böyle izliyor tip tip.
Eymen abimiz sinirli. Eymen abimiz sinirli. Onu kızdırmayın bak.
Tip tip sinirli.
Hmm, onu kızdırmayın bak.
Bak siz de
Neyse biz yavaştan oyunumuza başlayalım.
siz de benim videomu izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz, abone de olmuyorsunuz.
Ee, doğru söylüyor çocuk.
Ama atın bak ama.
Doğru söylüyor.
Bak is
Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim Eymen'cim. Oyunumuza başlayalım.
bir şey soracağım. Bak benim ayrıca e, YouTube profilim Stumble Guys'ta değiştirdim. Şey Zümra, ay kuzenim var.
Bu da kuzeniyle video çekiyor.
Emir var. Evet, kuzenimle video çekiyoruz bir de şeyle.
Neyse biz oyunumuza başlayalım Eymen.
Kuzen kavgasıydı yaptık.
Sen onu ne zaman çektin?
İki ay sonra bir de ee, elli.
Kaç kişi izledi? elli. Bayağı çok izlenmiş Eymen.
Bir de şey Among Us'u yük indirdim size. üç haftadır.
İkimiz de aynı renk giymişiz Eymen, baksana. Bu da kırmızı, bu da kırmızı.
Ama benim şeyler yazıyor. Şunun yer şeyler yazıyor. Sen de sen sen de sadece Nike yazıyor.
Florida falan yazıyor. Ha? Nike yazıyor sadece.
Hadi oyunuza başlayalım. Ben de sen mi?
Sen dağıt.
Yoksa ben mi? Taş kağıt makas yapalım. Bir de biter.
Taş kağıt makas yapmayalım Eymen.
Ya tamam.
Sen dağıt sadece.
Tamam. Hadi başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Ay dur, olmadı. Beş, dur. Beş, altı ve yedi. Tamam. Yedi.
Kaç tane dağıttın Eymen?
Yedi tane daha attım. Ben tamam.
Ben de bir, iki, üç,
Eymen gelsene böyle, yaklaş biraz.
dört, tamam beş. Efendim. Arkadaşlar annem çağırıyor.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuna.
Evet.
Şimdi başlayacağız. Eymen de şu an kendine kartları dağıttı. Ben, bana da dağıttı.
Hı hı.
Şu an bende yedi tane kart var. Eymen'de kaç tane var? Eymen say bakayım.
iki,
Oo, bana da çok güzel şeyler geldi Eymen.
üç, benimki güzel.
Yemin ederim çok güzel şeyler geldi. Bu oyunu ben kazanacağım arkadaşlar. Hissediyorum.
Ha, ben altı tane almışım.
Bir tane al kart.
Dur. Bu yırtık biraz. Şuradan.
Ya al istediğini, fark etmez. Pankek mi yiyorsun? Eymen.
Hı.
Pankek mi yiyorsun?
Hı hı.
Afiyet olsun kardeşim.
Hı.
Şimdi ilk ben başlıyorum. Sende kaç tane kart var? yedi, yedi tane.
Yedi. Hı hı, yedi oldu.
Tamam. Bende de yedi, yedi tane kart var. Bu durumda eşitiz.
Hı hı. Ben şöyle koyacağım. Çünkü elimde pankek var. Çok sıcak.
Eymen ben başladım oyuna.
Hı. Hı.
Eymen renk söylüyorum.
Hı hı.
Anne.
Hadi sen abi.
YouTube çekiyorum bak.
Yiyeceğim mi?
Yok ben pankek sevmiyorum anne. Hadi Eymen başla.
Tamam.
Renk söylüyorum.
Ne?
Yeşil.
Yeşil. Mavi. Yeşil. Hı. Tamam. Yeşil. Burada.
Eymen daha atmadın ki kart.
Anladın?
Atmadın ki bak.
Bu.
Bunu daha önceden attın.
Hı. Tamam.
Yeşil sende var mı?
Hı hı.
Seni engelledim Eymen. Yine bende.
Sen de.
Mavi kart attım.
Ha, şunu yapacağım.
Eymen de şu an pankek yiyor arkadaşlar.
Ay. Bir tane kart seç.
Seçiyorum. Seçtim. Sıra sende yine.
Hı hı.
Şöyle kamerayı düzelteyim. Gözüküyor değil mi Eymen?
Hı hı.
Bak bir.
Hı hı. Tamam.
Tamam, şöyle düzeltelim kamerayı hem gözüksün.
Hı hı.
Şimdi sen attın değil mi kart? Sıra bende.
Evet attım.
Ben attım. Şimdi sen atacaksın. Sıra sende çünkü. Hadi ben de attım.
Ben de attım. Ay aldım.
Attın mı kart?
Hı hı. Beş.
Şimdi bir tane kart alacağım arkadaşlar.
Uno diyeceğim.
Ya onu demedim ana, doğru lan. Bak bunu iyi hatırlattın ha. Unutmuştum.
Evet. Tekrar seçeceğim mi?
Ben bir tane kart aldım ya.
Hı. Ben de. Uno.
Uno.
Ben alacağım. Aha. Geldi. Bir tane kart seç. Uno. Bu arada. Sen de.
Ben de. Ben de zaten hemen sen attın ya. Hı.
Hı hı. Bir tane kart.
Kafam karıştı.
İki Uno.
Uno.
Uno. Aha. Çok güzel geldi. E, seni engelledim. Uno.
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 Yine Uno.
Yine Uno.
Şansa bak, yine Uno. Eymen bak.
Uno.
Beni bekle.
Tamam.
Beni bekle. Sen attın ya kart.
Um. Hı hı.
Acele etme.
Uno dedim.
Uno.
Uno.
Ha yine Uno.
Elin Uno. What? Aha. Neyse. Ay yok. Bunu atmayacağım.
Eymen bak kartını şöyle tut, tamam mı?
Tamam.
Gözükmesin.
Sen de. Değiştirdim. Sen de.
Yine Uno.
Ve dur bekle. Dur. Ben Uno Uno.
Sen kart almadın ki.
He Uno. Ve renk söylüyorum abi. Kırmızı.
Yok.
O zaman kart seç.
Eymen kartları şöyle koy ki gözükmesin. Dur düz, güzelce dizelim kartları. Sonra dağılıyor. Eymen'cim iki tane kart seç kardeşim.
Dur bunu. Aa, çok güzel.
Bağırma, sakin ol. Ne geldi?
Tebrikler abi. İki tane kart seç ve dur renk söylüyorum. Yeşil.
Yeşil bende var.
Bende de var iki tane kart seç bir de.
Seçtim abicim. <laughs> Senin için. Seçtim sen.
Dur Uno.
Oyun daha bitmedi değil mi?
Evet.
Kazanan falan yok.
Hı hı. Kazan.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Durum hala yok. Hala kimse kazanmadı.
Eymen hala pankek yiyor. Eymen hala pankek, <laughs> pankek yiyor.
İkinci bu.
Maşallah birinciyi de tekte bitirdi ha.
Hadi.
Birinciyi nasıl bitirdin Eymen hemen?
Al. At.
Hemen bitirmiş.
At.
Atıyorum.
Uno. Ben de Aa geldi. Sen de.
Ne geldi?
Sen de.
Bunu.
Ve iki tane kart seç.
Bekle. Se- seçiyorum. Aa vallahi çok güzel şey bir şey geldi.
Dur Uno.
Vallahi çok güzel bir şey geldi. Yemin ederim. Bu sefer oyunu ben kazandım galiba.
Uh, çok güzel. Hayır ben kazandım. Bak dört tane.
Eymen daha belli değil. Daha belli değil.
Ha sende.
Daha belli değil. Kim kazandı?
Ve dört tane kart seç. Renk söylüyorum. Sarı.
Var.
İki tane değil. Bir tane. Ha atmışsın tamam. Şey, dört tane kart seç.
Bir, iki, üç. Bu da dört. Eymen'cim bak kartları düzelt.
Dur onu.
Eymen kartları düzelt. Şöyle.
Böyle yapayım.
Güzelce. Aha.
Heh oldu. Böyle yapayım. Uno. Dur Uno dedim ben onu. Hadi.
Bende çok kart var Eymen. Bu sayede <laughs> dört tane kart seçtim ya.
Hı hı. Hı.
Senin sayende çok fazla kartlarım oldu. Şanslıyım bugün. Neyse kim atıyor şimdi?
Ben de Uno.
Eymen yemeğini ondan sonra konuş.
Hı hı. Uno.
İki tane kart seç. Ee, Eymen iki tane dedim.
İki tane bak.
Ha, ben de fazla aldın sandım.
Ben de. Hı. Üç tane kaldı.
Eymen'cim renk söylüyorum.
Ne?
Sarı. Sende var mı?
Yok.
Bende vardı. Ben kazandım. Evet arkadaşlar bir sıfır öndeyim.
Ya ama
bir sıfır öndeyim ve bu oyunun galibi ben oldum.
ama ama biliyordum zaten elinde sarı vardı. Biliyordum zaten sarı söyleyeceğini.
Çünkü bende şey vardı. Aa, şu kart vardı bende. Bu şey kartın... Bu ne kartıydı Eymen?
Ee, şey renk değişti.
Ha, renk değiştirme kartı.
Renk.
Bunu zaten herkes biliyor.
Hı hı. Evet kazan kazanan kazanan dağıtacak, tamam mı?
Bunu oynayanlar bilir. Ben oldum arkadaşlar.
Kazanan dağıtacak.
Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar.
Kazanan dağıtacak bu arada.
Ondan sonra son tura geçeceğiz.
Acaba bir sıfırdan iki bir yapabilir miyim?
Eymen'cim üçte bitiyor.
üçte mi? Ha? üç, bir sıfırdan üç bir yapabilir miyim?
üç turdan oluşacak ya oyun.
Hı hı.
Üçüncü turu yani son tur.
Evet. üçte bitiyor. Acaba bir sıfırdan üç bir yapabilir miyim?
Hadi bakalım göreceğiz.
Ben dağıtayım. Sıra sen dağıtacaksın sonra, tamam mı?
Evet, ben dağıtıyorum. Az önce Eymen dağıtmıştı.
Bunları
Bu sefer ben dağıtacağım. Ver Eymen kartları. Şöyle güzelce karıştırayım.
üste koy. Bak. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar, ikinci tur bu.
İkinci tura geçtik. Ben de şöyle kartları güzelce...
Üçte bitmiyor ki.
Hı?
Üçte bitmiyor ki. İkide bitiyor. Üç tur iki ya.
Üçte bitiyor Eymen. Daha demin dedim ya.
Ha. Ha tamam anladım. Tamam anladım.
Sen duymadın galiba beni.
Duydum da kaf şey yanlış söylemişim. Üçte bitiyor. Acaba bir sıfırdan üç bir.
Kafam mı karıştı?
Evet. bir sıfırdan üç bir yapabilir miyim?
Orasını göreceğiz.
Burada arkadaşlar bir şehrimiz var. Duyuru yapacağız. Şeyde sonda duyuru yapacağız.
Niye duyuruz Eymen?
Ya bir şey duyuru yapacağız biz.
E niye?
Çünkü bir şey duyuru yapacağız çünkü o. Sonda
Lan Eymen şaka diyorum şaka. Ben merak ettim. Merakımdan sordum. Niye duyuru yapacağız diye.
evet. Sonda ama.
Merak ettiğimden sordum sana.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben dağıtıyorum ve ikinci tura başlıyoruz.
Evet.
Bir sana bir bana. Bir sana bir bana.
Ama kartlar görünüyor. Kapatmam lazım.
Kapat kartları.
Sen kapatmadın. Heh.
Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana bir sana. Bir dakika, kaç tane kart var sende?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Oy!
Bir tane kart almam lazım.
Benimki...
Çünkü bir tane dağıtmayı unutmuşum. İkimizde de yedi tane kart var.
Of çok güzel benimki, abimi yeneceğim şimdi, izleyin beni.
Eymen'cim orasını göreceğiz. Biz bir oyuna, biz bir oyuna başlayalım.
Hadi ben de. Ben de başlıyor. Bunu ay yanlışlıkla onu dedim.
Onu falan demeyeceksin.
<laughs> Yanlışlıkla dedim.
En sonda diyeceksin, en sonda.
Yanlışlıkla dedim.
Sıkıntı yok. Olabilir, kafan belki karıştı. Ha, kafan karıştı.
Kimde?
Ben de.
Sende. Bir tane kart seç.
Seçtim.
En sonunda bunu seçeceğim. Hadi bakalım.
Aha, bana çok güzel şey geldi vallahi, yemin ederim.
Benim de en güzelim. Ben bunu en son.
Var ya,
Ben bu kartı en son seçeceğim. Bu kartı.
yemin ederim şok oldum. <laughs> İlk defa bana bu karttan geldi.
Aa.
Belki daha önceden geldi. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Daha önce gelmiştir ya.
Daha önceden oynadık ya onu.
Hı hı, galiba.
Belki geldi. Ama ben fark etmedim.
Ben, ben de. Ben de.
Belki fark etmemişimdir.
Yedi.
Eymen ben açacağım.
Hayır ben atmadım.
Seni engelledim. Sıra bende yine.
O.
Sen de.
Onu desene onu.
Uno. Uno.
En sonunda diyeceğim.
Hı hı.
İki tane kart seç.
Bir. İki. Aha geldi. En iyi. Tem, bende.
İki tane sende.
Bende bende bende. İki tane kart seç.
Seçtim.
Üç tane kartım var. Uf.
Aa, dört tane kart seçme şeyi geldi bana.
Ee, dur bende.
İki tane kart seç.
Ya olmaz. En son bunu seçeceğim. Çok güzel kart.
Hangisini alsam? Çünkü bende iki tane kart var.
İstediğini.
Dört tane kart seç onu.
Renk renk renk.
Renk söylüyorum. E, yeşil.
Var. Bir. İki.
Bir tane daha aldım.
Üç.
Eymen çok fazla aldın.
Ha dört. Tamam. Ya çok fazla.
Yine sende. Evet Eymen geldim. Geldi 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 geldi. Hadi bakalım. Eymen kart seç kart seç. Dur renk söylemedin Eymen renk.
Söyle.
Kırmızı.
Kırmızı bakıyorum.
Bende vardı. Bitti oyun. iki sıfır öne geçtim arkadaşlar. iki sıfır. iki sıfır öne geçtim.
Şimdi geleceğiz.
Şimdi arkadaşlar son tura geçtik. Yani üçüncü tur. Eymen'cim iki sıfır. iki sıfır.
Ben bu oyunu Uno'yu sevmiyorum ya.
Onu eğlenceli oyun ya Eymen.
Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana. Uf. Bir şey sandım ben de. Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana kaç? Bir, iki, üç, dört, beş. Bir sana, bir bana. Kaç tane? Altı.
Bende şu an yedi tane kart var.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı.
Bir tane daha atacaksın. Ha.
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben de dağıtıyorum. Sekiz.
Eymen fazla da attın.
Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ha ben de sekiz dedin sandım da bir an. İşte benim de kafam karıştı.
Senin de karış. Uy, iki tane çok güzel ya. Yeneceğim. Ben.
Renk değiştirme mi geldi?
Hayır. Hem de iki tane.
İlk sen başla.
Ben de.
Sıra sende. Yine bende.
Yine sende.
Yine bende.
Yine bende.
Bende sıra.
Tamam. Oo, bayağı güzel iki tane. Aa, hangisini seçeceğim korkuyorum. Hangisini seçsem? Anne yok istemiyorum daha. Evet.
Anneş patates bitti.
Renk. Renk söylüyor.
Anneş.
Kırmızı.
Halilişko.
Kırmızı var mı?
Patates bitti.
Kırmızı var mı? Kırmızı.
Kırmızı bende yok abicim.
O zaman kart seç.
Sende kırmızı var mı?
Bende yok. İkimiz kart seçeceğiz.
Renk değiştirme kartı var orada gördüm.
Dur sen de.
Bir tane kart seç.
Ya olmaz ya, ne güzel kazanıyordum ha. Dur ben de seni engelledim ve renk söylüyorum sarı. Ben de vardı.
Çak.
iki bir.
Ve bu oyunun kazananı ben oluyorum arkadaşlar.
Ya bari
Eymen maçı çeviremedim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abicim?
bu konu hakkında şey
Evet abicim, seni dinliyorum.
bayağı şey çevirmek istedik.
Güzel maçtı bu arada. Tebrik ediyor.
Çeviremedik.
Tebrik ederim.
Maçı çevirecektik ve şimdi geldi bu duyuru zamanı.
Bakalım Eymen bize ne duyurusu yapacak. Merakla bekliyoruz.
Bunları koyalım. Ve bu arada biz hiç bilmediniz. Siz Zile'ye gittiniz mi? Hayır. Tabii ki de biz on Ağustos'ta gideceğiz. Pazartesi günü orada video çekebilir miyiz? Çekemeyebiliriz. Olabilir değil mi? Şey bir de son.
Eymen, sana bunu kim söyledi? on Ağustos'ta Zile gideceğimizi.
Annem dedi.
Yani bir dakika, bugün cuma, yarın mı gideceğiz? Ha, yarın değil, ondan sonraki gün gideceğiz galiba.
Hı, evet.
Emin misin?
Evet bu arada benim şeyde kursta sayfa e, şeydeydim, on beşteydim.
Eymen bu arada Kur'an kursuna gidiyor.
on beşteydim, Yasin'e geçemedim.
Yakında Kur'an'a geçecek.
on beşe on beşteydim. Sayfa on beşte kaldım.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Oo, yirmi dakika.
Bence e, güzel video oldu ya.
Hı hı, yirmi dakika.
Ben şahsen çok eğlendim.
yirmi dakika baksana, yirmi dakika olmuş.
Ben yavaştan videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Kendinize dikkat edin.
Kavuştu kalpleri. Böyle
Kalp kalbe karşı işte bu.
sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.